Ayı Bono'nun Zaman Yolculuğu Macerası. Güneş ormanın üstünde parıldarken Ayı Bono büyük bir heyecanla ormanın derinliklerinde keşif yapıyordu. Bono, ormanın sakinliğinde yürürken ağacın köklerinin arasına gömülü eski bir kutu buldu. Kutunun üzerindeki toprak ve yaprakları temizlerken parıldayan bir anahtar buldu. Anahtar ona çok tanıdık geliyordu ama tam olarak ne olduğunu hatırlayamıyordu. Bono, anahtarı kutunun kilidine soktuğunda aniden bir ışık huzmesi yayıldı ve kutunun içinden bir zaman makinesi ortaya çıktı. Zaman makinesi parlak renklerle ışıldıyor ve ilginç düğmelerle doluydu. Bono, makinenin üzerindeki düğmelere dokunduğunda cihazın ekranında "Zaman yolculuğuna hoş geldiniz" yazılı bir mesaj belirdi. İçindeki merak duygusu giderek büyüyen Bono, makinenin yanına oturdu ve büyük bir cesaretle düğmelerden birine bastı. Ekranda bir anda bir tarih ve yer belirdi. Dinozorlar çağı 65 milyon yıl önce. Bono, zaman makinesinin kapağını kapattı ve gözlerini sıkıca kapatarak ne olacağını merakla beklemeye başladı. Birden makine titremeye başladı ve Bono etrafının hızla değiştiğini hissetti. Makine büyük bir patlama sesiyle ışık hüzmesi içinde kayboldu. Gözlerini açtığında kendini devasa ağaçların ve kocaman dinozorların arasında buldu. Bono yerinde hareketsiz durarak bu muazzam manzarayı gözleriyle taradı. İçinde bulunduğu bu yer hiç görmediği kadar büyük ve gizemli görünüyordu. Tam o sırada bir grup renkli ve şaşkın dinozor Bono'yu fark etti ve merakla etrafını çevirdi. Bono'nun yüzünde bir gülümseme belirdi ama kalbi bilinmeyen bu dünyada ne tür maceralar yaşayacağını düşünerek hızla çarpıyordu. İçinde bir korku vardı ama aynı zamanda bu gizemli çağda keşfedecek çok şey olduğunu da biliyordu. Bono, dinozorların yanında cesur ve dikkatli olmaya karar verdi. Bir adım öne çıkarak dinozorlara kendini tanıttı ve onların dilinden anlamadığını ama dostça bir şekilde yardımcı olabileceklerini söyledi. Dinozorlar Bono'nun dostane tavırlarını hoş karşıladı ve ona T-Rex adında bir dinozorun liderlik ettiği grupta yer verdiler. T-Rex ve arkadaşları Bono'yu ormanın derinliklerine, dinozorların yaşadığı gizli bir vadiye götürdü. Burada Bono'nun hiç görmediği kadar büyük ve ilginç dinozor türleri vardı. Bono bu yeni arkadaşlarıyla oyunlar oynadı, ilginç bitkilerle tanıştı ve eski çağın sırlarını öğrenmeye başladı.
Ancak bir gün vadinin derinliklerinde dev bir göktaşı parçacığının düştüğü haberi geldi. Dinozorlar göktaşının vadinin önemli kaynaklarını yok edebileceğinden endişe ediyorlardı. Bono, T-Rex ve arkadaşlarıyla birlikte göktaşının etkilerini azaltmak ve vadiyi korumak için bir plan yapmak zorundaydı. Bono, dinozorlara yardım etmeye karar verdi ve arkadaşlarıyla birlikte göktaşının düştüğü alana doğru yola çıktı. Yol boyunca engellerle karşılaştılar. Dev yapraklı bitkiler, kaygan toprak ve korkutucu dinozor türleri. Ancak Bono'nun cesareti ve arkadaşlarının yardımıyla bu engelleri aşmayı başardılar. Göktaşına yaklaştıklarında Bono, dinozorların göktaşının yerini doğru şekilde tespit edemediğini fark etti. Bilgisini ve merakını kullanarak göktaşının kaybolan parçalarını ve etkilerini araştırmaya başladı. Çeşitli aletler ve eski haritalar kullanarak göktaşının vadinin önemli su kaynaklarına zarar verebileceğini öğrendi. Bono, hızlı bir şekilde bir plan yaparak göktaşını çevreleyen su kaynaklarını koruyacak bir sistem geliştirdi. Bu sistem, göktaşının etkilerini azaltarak vadinin su kaynaklarını korumaya yardımcı oldu. Bono'nun başarısı, dinozorların ona olan güvenini artırdı ve vadinin korunmasına yardımcı oldu. Dinozorlar, Bono'yu büyük bir kutlamayla onurlandırdılar ve ona vadiyi gezdirdiler. Bono, burada geçirdiği zaman boyunca pek çok yeni arkadaş edindi ve eski çağın sırlarını öğrendi. Gün batarken Bono, zaman makinesinin geri dönme zamanı geldiğini fark etti. T-Rex ve diğer dinozorlar Bono'yu uğurlamak için ormanda toplandılar ve ona veda ettiler. Bono, zaman makinesinin içine girerken yeni arkadaşlarına veda etti ve vadiden ayrıldı. Zaman makinesi Bono'yu eski ormanına geri getirdi. Gözlerini açtığında eski ormanın huzurunu ve tanıdık manzaraları gördü. Bono, geçirdiği bu maceralı zaman yolculuğunu asla unutmayacak ve öğrendiği dersleri her zaman hatırlayacaktı. Bono, zaman makinesini gizli bir yere sakladı ve sadece en iyi arkadaşlarıyla bu sırrı paylaştı. Ormanda yaşadığı maceralar ona cesaret, dostluk ve merak dolu bir yolculuğun önemini öğretti. Artık Bono her gün yeni keşifler ve maceralar için hazırdı. Çünkü her zaman gizemli bir yolculuk için fırsatlar arıyordu. Ve böylece Ayı Bono'nun zaman yolculuğu onun hem kendini keşfetmesine hem de büyük dostluklar kurmasına olanak sağladı. Her yeni gün ona yeni maceralar ve keşifler sunacaktı.